Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle tanjant için toplam fark formüllerini işleyeceğiz. Hemen aşağıya bakalım formüllere. Tanjant A artı B, tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B. Yani arada artı varsa yukarıda artı var, aşağıda eksi var. Tanjant A eksi B ise tanjant A eksi tan B 1 artı tan A çarpı tan B. Arada eksi varsa yukarıda eksi var, aşağıda artı var. Tersi oluyor. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Kotanjant A artı B ya da A eksi B ise 1 bölü tanjant A artı B ya da tanjant A eksi B. Hangisi verilmiş? Zaten biz daha önce de biliyorsunuz tanjantla kotanjant birbirinin tersi diye söylemiştik videolarımızda. Hemen sorumuza bakalım. A çarpı B diyor bize. Şimdi gençler A'yı incelediğimde bakın yukarıda artı var, aşağıda eksi var. Buna dikkat ediyorum. O zaman ne yapıyorduk? Tanjant 20 artı 25 demek. Yani tanjant 45 demek. Tanjant 45 de ne yapar? 1 yapar. B'ye bakalım. Tanjantı yazdım. Arada ne var? Eksi var. O zaman burası tanjant 65 eksi 20'den. Yani yine tanjant 45. O da 1 demek. Bize A çarpı B'yi soruyor. 1 çarpı 1'den cevabı 1 olarak buluruz. Tamam. Sadece dikkat edeceğimiz yerlere bakarsak hemen çözeriz. Hiç problem olmaz. Şimdi tanjantlı bir formülümüz var. Yani bir sorumuz var karşımızda. Bakıyorum soruya. Yukarıda artı, aşağıdaki kısımda eksi var. O zaman burası tanjant 40 artı 20'den tanjant 60 demek. Tanjant 60 da ne demek gençler? Kök 3 demek. Devam edelim. Bakalım. Tanjantı yazdım. Bakın yukarıda eksi var. O zaman buraya 85 eksi 40 yazacağım. Yani tanjant 45 demek. Tanjant 45 de nedir? 1'dir. Devam edelim. Oldukça kolaydı. Tanjant 75. Nasıl bulacağız tanjant 75'i? Nasıl bulabiliriz? Şöyle düşünüyoruz. 75 demek 45 artı 30 demek değil mi? O zaman arada artı var, dikkat edelim. Tanjant 45 artı tanjant 30 bölü 1 eksi tan 45 çarpı tan 30 yazarım. Hemen uygulamaya başlayalım. Tanjant 45 1, tanjant 30 kök 3 bölü 3 demek.
Bölü 1 eksi tanjant 45 1, tanjant 30 kök 3 bölü 3. Düzenleyelim. Paydayı yazıyorum bakın. 3 kere 1 3, 3 artı kök 3. Yine paydayı yazıyorum. 3 kere 1 3. Burası zaten kök 3 yapıyor 1 ile çarpınca. Arada ne var? Eksi var, ona dikkat edin. Şimdi birinci kesrimiz aynen kalacak. Tanjant 75 eşittir diyelim. Birinci kesrimiz aynen kalacak. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Üçler gitti. Böyle bir cevap buldum. Fakat seçeneklerde yok. Neden? Köklü sayılarda biliyorsunuz payda eşlenikle çarpılır. 3 eksi kök 3'ün eşleniği 3 artı kök 3. Çarpacağım bakın. 3 artı kök 3 ile 3 artı kök 3'ü çarpacağım. Burası da ne olacak? 3 eksi kök 3 ile 3 artı kök 3'ü çarpacağım. Aslında gençler şöyle değil mi? Bakın yazayım size de. Pay kısmı aslında 3 artı kök 3'ün karesi değil mi? Payda ne? 2 kare farkı değil mi? 2 kare farkı neydi hatırlayalım. A kare eksi B kare nasıl açılıyordu? A eksi B çarpı A artı B. Ben burayı şöyle yazabilirim o zaman. Bakın burayı A, burayı B olarak düşünürsek 3'ün karesi eksi kök 3'ün karesi. Şimdi 3 artı kök 3'ün karesini alıyorum. 3'ün karesi 9. Birinci ile ikincinin çarpımı 3 kök 3, 2 katı 6 kök 3. Sonra da kök 3'ün karesine 3 yap. Paydaya bakalım. 3'ün karesi 9 eksi kök 3'ün karesi 3. Düzenleyelim. Topladım 12 artı 6 kök 3. Paydaya baktım 6. Gençler 12 artı 6 kök 3'ü 6'ya bölersek 12'yi 6'ya böldüm 2. 6 kök 3'ü 6'ya böldüm kök 3. Cevabımız, istenen cevap buradan bize 2 artı kök 3 olarak bulunur. Devam edelim. Yine bakın bu sefer karşımıza kotanjant 105 geldi. Diyeceksiniz ki hocam siz kotanjantlı formül vermediniz. Evet vermedim. Düzenleme yapacağım. Nasıl yani? Kotanjant 105 yazdım. Gençler. Bunu şöyle yazabilir miyiz? Kotanjant yazarız. Bu 90 artı 15 demek değil mi?
Kotanjant 90 artı 15, kotanjant 105 demek. Şimdi kotanjant 105 ikinci bölgede olduğu için işareti ne olacak? Eksi. Burada 90 yazdığı için kotanjant neye değişecek? Tanjant olacak. Bakın tekrar diyorum. Önce işaret belirliyorum. Kotanjant 105 ikinci bölgede bir açı. İşaretine eksi. O yüzden eksi koydum. Burada 90 yazdığı için kotanjant tanjanta dönüşecek. Burası ne demek? Eksi tanjant 15 arıyoruz biz. Artık benim sorum eksi tanjant 15 nedir? Tamam, eksiyi yine yazdım bakın. Az önce de vardı sorularımızda. Tanjant 15 deyince aklıma ne gelir? 45 eksi 30 yazabilir miyim? Bu da 15 demek görüyorsunuz. Eksi bakın yine yazdım. Bu eksiyi karıştırmamak için köşeli parantez kullanıyorum. Tanjant 45 arada eksi olduğu için tanjant 30 bölü 1 artı tanjant 45 çarpı tanjant 30 yazdım. Devam ediyorum. Bakın eksiyi yazıyorum dışarıdaki. Tanjant 45 1. Tanjant 30 neydi? Kök 3 bölü 3 bölü 1 artı tanjant 45 1. Tanjant 30 neydi? Kök 3 bölü 3. Düzenlemeleri devam ediyorum. Bakın eksiyi yine yazdım. Kesri çektim. Şöyle yapıyorum. Payda yazıyorum. 3 kere 1 3 eksi kök 3. Bakın yine yazıyorum. 3 kere 1 3 artı kök 3. Şimdi birinci kesir aynen kalır. Bakın bu yine eksiği dışarı yazıyorum. Onda sorun yok. Birinci kesrimi yazıyorum. 3 eksi kök 3 bölü 3. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Burada ne olur? Kök 3'ler, pardon 3'ler sadeleşir gördüğünüz gibi. En son ne bulduk? Gençler eksiği yazdım. 3 eksi kök 3 bölü 3 artı kök 3. Şimdi 3 artı kök 3'ü ne yapmam lazım? Eşleniğiyle çarpmam lazım. Eşleniği nedir? 3 eksi kök 3. Burası ne oldu? Bakın eksi hala dışarıda duruyor. 3 eksi kök 3 ile 3 eksi kök 3'ü çarpıyoruz. Paydada ise 3 artı kök 3 ile 3 eksi kök 3'ü çarpıyoruz. Yani aslında yukarısı ne oldu gençler? Bakın eksi hala yazıyorum. Köşeli parantez kullanmayı unutmayalım.
Gördüğünüz gibi 3 eksi kök 3'ün karesi oldu. Bakın çarpıyorum. Hatta size burada böyle çarpalım. 3 kere 3 9. 3 kere eksi kök 3 eksi 3 kök 3. Çarptım karşıyla. İşim bitti şuradaki 3 ile. Eksi kök 3 ile 3'ü çarpıyorum. Yine eksi 3 kök 3. Eksi kök 3 ile eksi kök 3'ü çarpıyorum. Artı 3 demek. Burayı kapattım. Payda da 2 kare farkı var. Bakın 3 artı kök 3, 3 eksi kök 3. A artı B, A eksi B şeklinde. Burayı çarptığınızda uzun uzun da çarpabilirsiniz. Ben kısaca şöyle yapacağım. 3'ün karesi eksi kök 3'ün karesi şeklinde yazacağım. Eksiyi yazıyorum. Şu parantezin içini düzenlersek burası 12 yapar. Kök 3'lere bakarsak da eksi 6 kök 3 yapar. Bölü. Paydamız ne yaptı? Burası 9, 3'ün karesi. Kök 3'ün karesi de 3 yaptı. Yani en son bu eksiyi artık dağıtabiliriz. Bakın dağıtıyorum. Eksi 12. Eksi eksi 6 kök 3 artı 6 kök 3 yaptı. Bölü 6. 6'ya bölelim. Eksi 12'yi 6'ya bölersek eksi 2 yapar. 6 kök 3'ü 6'ya bölersek ne yapar cevabımız? Kök 3 yapar. İşte bizden istenen cevap. Bol bol işlem var. Yoksa zor bir soru değil. Devam edelim. Evet, böyle bir sorumuz var karşımızda. Şimdi A açısı 90 dereceden büyük ve ABC bir üçgen. Soruda bunlar yazılıyor. O zaman A açısı 90 dereceden büyük bir açıysa A açısı 90 ile 180 arasında olmak zorunda. Çünkü şekil üçgenmiş. Biliyorsunuz üçgen zaten iç açılar toplamı 180. Yani A geniş açı. Bunu unutmayalım. Bizden tanjant A eksi B isteniyor. Ben şimdi yazıyorum. Formülü açayım. Tanjant A eksi tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B. Yazdık. Ama bana burada sinüs kosinüs verilmiş. Stres olmaya gerek yok. Bulabiliriz. Nasıl yani? Dik üçgenler çizeceğim yine. Şuraya bakın çizelim. Pardon gençler, şöyle çizecektim. Dik üçgenler çizeceğiz buraya. Bir tane de şöyle çizelim. Şimdi bu A açısı sinüs A karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5'miş. O zaman ne özel üçgenimiz vardı bizim dik üçgenlerde? 3, 4, 5 vardı. Burayı 3 olarak buluruz. Bana tanjant A lazım. Tanjant A ne? Karşı, hatta şuraya da yazalım. Tanjant A Karşı 4 bölü komşu demek. Yani 4 bölü 3 yazdım. Tanjant B lazım. Dik üçgeni çizdik. Ama bir dakika, burada bir dakika dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Oraya atladım. Bir dakika. Tanjant A'yı yazdık gençler. Bir dakika yazalım şuraya tekrar. Karşı bölü ne yazdık? Komşu. Ama şunu dikkat etmeyi unuttum. Şimdi A açısı 90 ile 180 derece arasında ya. A açısı geniş açı. Gençler yani ikinci bölgede bir açı düşündüğünüzde ikinci bölgede tanjantın işareti ne? Eksi. O yüzden tanjant 4 bölü 3 değil, eksi 4 bölü 3 gelecek. Bunu unutmayalım, tamam. A burada geniş açı olduğu için tanjant A ikinci bölgede olacak. Ve o yüzden ikinci bölgede tanjant ne? Eksi. Tamam mı? O yüzden buraya eksi 4 bölü 3 yazıyoruz. Eksiyi yazdım formüldeki. Sırada tanjant B var. Şimdi geçebiliriz. Kosinüs B'yi vermiş bize. Önce kosinüsü yapmak zorundayız. Komşusu bölü hipotenüs. Bizim özel üçgenlerimizde ne var? 5, 12, 13 üçgeni yok mu? Özel dik üçgenlerimizde. O zaman burası 5 olmak zorunda. Şimdi tanjant B'ye bakalım. Karşısı ne? 5. Komşusu ne? 12. Diyeceksiniz ki hocam burada eksi yok mu? Yok. Çünkü bir üçgende bir tane geniş açı olabilir. Mantıken baktığınızda. O da zaten A açısı. B açısı da dar açı. Yani 0 ile 90 derece arasında. O zaman B açısı birinci bölgede bir açı. Birinci bölgede tabii ki tanjant pozitif. O yüzden yazıyorum bakın buraya. Devam ediyorum. Tanjant zaten A'yı bulmuştuk. Eksi 4 bölü 3. Tanjant B'yi de 5 bölü 12 olarak bulduk. Gerisi işlem. Şimdi gençler burada ne yapmam lazım? Payda eşitlemem lazım. Burayı 4 ile burayı 1 ile eşitleyeceğim. Yani ne yapacak? Eksi 16 bölü 12. Burası da eksi 5 bölü 12 yapar. Şimdi buraya baktığımızda bir çarpma işlemimiz var, görüyorsunuz. Burası çarpınca 36 yaptı. Burası da eksi 20 yaptı. Devam edelim. Aynı payda da yazabilirim yukarıyı. Eksi 16 ile eksi 5'i toplarsak eksi 21 yapar. Burası da bakın 36 kere 1 36. 36'dan 20 çıktı 16 mı? Sadece işlem kaldı geriye. Birinci kesir aynen kalır. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Sadeleştirmeler var. 36 ile 12'yi sadeleştiriyorum. 12'ye bölüyorum. Eksi 21 ile de 3'ü çarptık. Eksi 63. Cevap ne çıktı? Eksi 63 bölü 16 olarak bulunur. Devam edelim. Güzel bir soruydu.
Evet, sorumuza bakalım. Şimdi böyle bir soruyla karşı karşıyayız. Bize tanjant teta soruluyor. Ne yapacağız? Şimdi gençler ben şuraya da yazayım aynı şeyi. Stres olmanıza gerektirecek bir soru değil. Çok da kolay. Şuna dikkat ettiniz mi soruda? Bu açılar, içerideki parantez içindeki açılar birbirinin aynısı. Tanjant ne demek? Tanjant demek normalde sin bölü kos demek değil mi? O zaman ben de burada sin bölü kos elde etmeye çalışacağım. Yani her iki tarafı kos teta eksi 45'e böleceğim. Bakın. O zaman burası sol taraf için konuşuyorum. Tanjant teta eksi 45 mi olur? Burada da sağ tarafta da koslular sadeleştiği için cevap ne kalacak? 4 kalacak. Ama bana tanjant teta soruluyor. Kolay. Biz zaten fark formülü biliyoruz. Neydi? Tanjant teta eksi tanjant 45 bölü 1 artı tanjant teta çarpı tanjant 45 eşit cevap olarak 4 olmak zorunda. Devam edelim. Tanjant teta'yı bilmiyorum. Yazdım. Tanjant 45 1. Yine tanjant teta'yı bilmiyorum ama tanjant 45 1 eşittir cevap ne olacak? 4. Ufak bir düzenleme var, onu da yapalım. Tanjant teta eksi 1 bölü 1 artı şurayı çarpınca yine tanjant teta yapar. Eşittir 4. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 kere 1 4 artı 4 tan teta. 1 ile karşıyı çarpıyorum. 1 kere tan teta tan teta 1 kere eksi 1 eksi 1. Şimdi burada 4 tan teta var. Bu tan teta da sola geçsin. Sağda eksi 1 var. 4 de sağa geçsin. Eksi 4 mi yapar? Burası 3 tane tan teta. Burası da eksi 5 yaptı. Bana tan teta lazım. Her iki tarafı kaça böldüm? 3'e böldüm. Tanjant teta eksi 5 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bakın burada alfa açısını 0 ile 90 derece arasında vermiş. Yani alfa dar açı diyor bize. Sinüs alfayı da vermiş 4 bölü 5. Bize kosinüs 45 eksi alfa ifadesinin değeri soruluyor. Yaparız. Hiç problem değil. Kosinüs 45 eksi alfa nasıl yapılıyordu? Kos 45 çarpı kos alfa. Arada eksi olunca burada artı vardı. Sin 45 çarpı sin alfa. Şimdi kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Kos alfa ne? Sin alfa var da kos alfa ne? Bulacağız. Dik üçgen çizeceğiz mecburen.
Şimdi bakın alfa dar bir açı. O yüzden burada cevabınız yani 0 ile 90 derece arasında bir açı. Kosinüs, sinüs pozitif çıkacak. Hiçbir türlü eksi çıkmaz. Birinci bölgede kosinüs de sinüs de ne? Pozitif işaretli. Sinüs alfa ne diyor? 4 bölü 5. Bizim özel üçgenlerimizde ne vardı? 3, 4, 5 vardı. Burası da 3 olmak zorunda. Bana kosinüs alfa lazım oldu. Kos alfayı bulalım. Komşusu 3, hipotenüsüne 5 yazıyorum. 3 bölü 5. Sin 45 yine kök 2 bölü 2. Şöyle. Sin alfa zaten 4 bölü 5 diye verilmiş. Bakın bilgilerde. Burası 3 kök 2 yaptı. Burası da 4 kök 2 bölü 10. Paydalar aynı olduğuna göre 3 kök 2 ile 4 kök 2'yi toplarsanız cevabımız ne çıkar? 7 kök 2 bölü 10 olarak bulunur. Devam edelim diğer bir soruyla. Şimdi bakalım tanjant x'i 3 kök 3 olarak bize vermiş. Bize tanjant x artı 60 ifadesinin değeri soruluyor. Hiç strese gerek yok. Hemen yazıyorum. Tanjant x artı 60 yazıyorum. Formül neydi? Bakın. Bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 60. Şimdi tanjant x belli zaten. 3 kök 3. Tanjant 60 da kök 3 demek. 1 eksi tanjant x neydi? Verilmiş zaten 3 kök 3. Tanjant x verilmiş 3 kök 3. Tanjant 60 da kök 3 demek. Şimdi yukarıyı toplarsam 3 kök 3 ile kök 3'ü toplarsak 4 kök 3 yapar. 1 eksi aşağıda gençler 3 zaten kendi başına çarpı. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığımızda 3 yapar. Yani burası 9 mu yaptı? Yani 4 kök 3 bölü eksi 8'den eksi 8 ile 4'ü sadeleştirin. Cevabımız ne çıkar? Eksi kök 3 bölü 2 olarak bulunur. Devam edelim. Bakın bu çok klasik ama herkesin yapamayacağı bir soru tipi. Diyeceksiniz ki hocam güzel de hani bu solda kos yazmıyor, sin yazmıyor sağda, solda sin yazmıyor. Nasıl yapacağım bunu? Bu hangi formüle benziyor? Hiçbirine benzemiyor. Ben az önce soruların birinde ne dedim kök 3 için? Kök 3 demek aslında tanjant 60 demek dedim. Buraya da yazıyorum bakın. Tanjant 60 çarpı kök 3 yerine yazıyorum. Sin 15 artı kos 15. İyi de ne yapacağız? Tanjant demek normalde sin bölü kos değil mi? Bakın tanjant 60 yerine sin 60 bölü kos 60 yazıyorum. Aynen devam ediyorum. Düzenleme yapıyorum şu an. Şimdi gençler biraz daha düzenleyeceğim. Şöyle bakın.
Burada bir çarpma işlemi olduğu için siz böyle yazabilirsiniz. Toplayacağım da buranın gizli paydası 1. Payda eşitlemem lazım. Burayı mecburen cos 60 ile çarpacağım. Burayı da 1 ile. Hala düzenlemeye devam ediyorum. Sin 60 çarpı, pardon düzenleyelim. Sin 60 çarpı sin 15 artı cos 15 çarpı cos 60 bölü paydamız ne? Kosinüs 60. Şimdi gençler buraya baktığımızda evet tamamdır. Şöyle yapabilir miyiz? Biraz daha düzenleyeyim. Şurayı yani biliyorsunuz arada bir toplama işareti olduğunu görüyorsunuz. Ben burayı şöyle yazabilirim. Bazılarınız hemen gördü ama sadece düzenleme yapıyorum şu an. Paydayı yine yazdım. Şimdi kos kos sin sin. Arada da artı var. Kos kos sin sin diye ayrılınca bu kosinüsle ilgili toplam ya da fark formüllerinden biri değil midir? Kosinüsü yazıyorum. Arada artı olduğunu görünce 60'tan 15'i çıkarmam gerektiğini anlıyorum. Artı olunca biliyorsunuz eksi vardı burada. Kosinüs 60'ın artık değerini yazalım paydadaki. Kosinüs 60 1 bölü 2 demek. Pay kısmını kosinüs 45 mi bulduk? Bakın kosinüs 45'te yazıyorum. Kök 2 bölü 2 demek. Paydayı aynen yazıyorum. Birinci kesir aynen kalsın. İkinci kesiri ters çevirip çarpacağım. Bakın gitti gitti. Cevabımız ne oldu? Kök 2 olarak bulundu. Güzel, klasik bir soru tarzı. Devam edelim. Bakın yine alfayı 0 ile 90 arasında vermiş, derece arasında. Görüyorsunuz. Tanjant alfayı 1 bölü 2 olarak vermiş. Sinüs pi bölü 4 eksi alfa demiş bana. Şimdi gençler pi bölü 4'ü bir önce bulalım da pi 180 demekti. 180 bölü 4'ten aslında burası 45. Yani bize sorduğu sinüs 45 eksi alfayı mı soruyor? Bu formülü açalım. Sin 45 çarpı cos alfa, arada eksi var. Burada da eksi var. Sin alfa çarpı cos 45 mi? Cos 45 sin 45 tamam. Tanjant alfa var. Bizim sinüs ve kosinüs alfaları bulmamız lazım. Hemen bir dik üçgen çizelim.
Alfa zaten 0 ile 90 derece arasında olarak verilmişti. Dik üçgen çizdik. Tanjant alfa karşısı 1, komşusu 2 demek. Tanjant biliyorsunuz karşı bölü komşu. Şurayı da bulalım. X diyorum buraya. Pisagor'dan x'in karesi eşittir 1'in karesi artı 2'nin karesinden x kare. Burası 5 yapar. 5 demek. Karekök alın. X buradan ne çıkar? Kök 5. Burayı bulmamız lazımdı. Şimdi sin alfayı da bulalım. Karşısı 1, hipotenüsü ne? Kök 5. Kos alfayı da bulalım. Komşusu ne? 2, hipotenüsü ne? Kök 5. Bunları soruda çözümünde yazacağız. Şimdi yazıyorum yine sin 45 eksi alfaya geldik. Sin 45 zaten kök 2 bölü 2 demek. Kosinüs alfayı ne buldum? 2 bölü kök 5 buldum. Görüyorsunuz. Devam ediyorum. Sin alfayı ne bulduk? 1 bölü kök 5 bulduk. Kos 45 de kök 2 bölü 2 demek. Gerisi işlem. Şimdi bakın paydayı çarpıyorum 2 kök 5. Pay kısmını çarpıyorum 2 kök 2. Eksi. Paydayı çarpıyorum 2 kök 5. Pay kısmını çarpıyorum sadece kök 2. En son aşamadayız. Paydaların aynı olduğunu görüyorum. O yüzden tek paydada yazabilirim. Ortak paydada. 2 kök 2'den kök 2 çıktı. Ne olur gençler? Kök 2 kalır. Paydada buldum cevabı ama seçeneklerde yok. Neden? Çünkü eşlenikle çarpmam lazım. Kök 5'in eşleniği kök 5. Kök 5 ile kök 2'yi çarpıyorum. Kök 10. Bakın kök 5 ile kök 2'yi çarpıyorum. Kök 10. 2'yi yazdım. Kök 5 kere kök 5 de 5 demek. O zaman cevabımız kök 10 bölü 10 olarak bulunur. Devam edelim. Son sorumuzdayız. Şimdi bir ABC üçgeninde bize bazı bilgiler verilmiş görüyorsunuz ve C açısının ölçüsü soruluyor. Şimdi üçgen dediğine göre ABC açılarının toplamı 180 derece. Bize şimdi C ile ilgili bir bilgi soruluyor ya. Ben o zaman C'yi sağa atacağım. Böyle mi yazdım? Tamam. Diyeceksiniz ki hocam o zaman ben bunun sinüsünü mü alacağım, kosinüsünü mü alacağım? Nasıl yapacağım? Ya da tanjantını mı alacağım? Yazan şeylere baktığımda kos kos sin sin yazıyor. Bu hangi formülde böyle şeyler kullanılıyordu? Kos kos sin sin? Kosinüsün toplam fark formüllerinde kullanılıyordu değil mi? Onda kos kos sin sin kullanılıyordu. O zaman her iki tarafın kosinüsünü alıyorum bakın. Öyle hani Bilmeden değil, bilerek formüle göre davranıyoruz burada. Tamam mı gençler? Şimdi buraya yazdım. Güzel yine. 180 eksi C ikinci bölgede bir açı. Kosinüs de var burada. Kosinüs ikinci bölgede ne? Eksi. Yine yazdım. Bana cos C lazım. O yüzden her iki tarafı eksi 1'e bölüyorum. Bakın. Tamam mı? Biz şimdi cos A artı B'nin açılımını yapacağız. Ama önde eksi olacak. O yüzden parantez kullanıyorum. Köşeli parantez. Açılım neydi? Cos A çarpı cos B artı yazdığı için buraya ne gelecek? Eksi. Sin A çarpı sin B. Devam edelim. Buraya eksiyi koydum yine. Burası zaten direkt bize verilmiş. 3 bölü 4 denilmiş. Görüyorsunuz. Arada eksi var. Buranın da cevabı zaten yine 1 bölü 4 olarak verilmiş. Bakın. Eksiyi yazdım. Paydalar aynı. O yüzden 4'ü yazıyorum. 3'ten 1 çıktı. 2. Yani burası sadeleşince eksi 1 bölü 2 mi yapar? Gençler. Bu cevap fark ettiyseniz şurası bakın. Yani eksi 1 bölü 2'yi bulduğumda şurası aslında cos C mi demek? Kosinüs C ne çıktı? Eksi 1 bölü 2. İyi de bana bunu sormuyor ki. C açısını soruyor. Gençler bu negatif çıktığına göre ikinci bölgede bir açı değil mi? İkinci bölgede bir açı. Normalde kosinüs 61 bölü 2 demek. İkinci bölgede olduğu için bu ne olacak? Kosinüs 120 bir eksi 1 bölü 2 demek. Yani C açısını soruyor ya bana. Tekrar ediyorum. Şimdi kosinüsün eksi çıktığını görüyoruz. O zaman diyorum ki bu açı ikinci bölgede bir açı. Yani 90 ile 180 arasında. Düşünüyorum. Kosinüs değerlerinden hangisi acaba 1 bölü 2 çıkıyordu? Kosinüs 60. O zaman kosinüs 60'ın ikinci bölgedeki karşılığı ne? Kosinüs 120 demek. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.